Evet, şimdi sıradaki soruya bakalım. Px ve Qx polinomları arasında böyle bir eşitlik verilmiş. Px artı 2 polinomunun x eksi 5 ile bölümden kalan 8. X yerine ne yazacağım? 5 yazacağım. Yazıyorum. X yerine 5 yazarsam P'de 7 kaç? 8. Qx eksi 1 polinomunun x eksi 7 ile bölümden kalan kaçtır? X yerine kaç yazacağım? 7. Yazıyorum. Bana neyi soruyor? Q'da 6. Verilen şu eşitlikte bunu kullanıp bunu bulacağım. P'de 7'yi kullanabilmek için x yerine ne yazmam lazım? 2. X yerine 2 yazıyorsam her bir x yerine 2 yazmam lazım. Burası 7. Q'da 6 artı 4 eşittir. 2 yazıyorum. 4 artı 6 eksi 9. İşleme buradan devam edeceğim. P'de 7 kaç? 8 bölü Q'da 6 artı 4. 4 artı 6 10 eksi 9 1. İçler dışlar yapalım. 8 eşittir Q'da 6 artı 4 artı 4 karşıya gitti. 4 eşittir Q'da 6. Bakın yaptığım tek işlem aslında şu x yerine 2 yazabildikten sonra denklem çözmekten başka bir şey değil. Evet, devam edelim. Hep aynı mantıkta çözüyormuşuz gibi gelecek. Çünkü soruların hepsi aynı mantıkta çözülüyor zaten. Eşitliği veriliyor. X yerine ne yazacakmışım? 1. Nerede? Burada. Yazıyorum. P'de eksi 1. Kalan kaçmış? 6. X yerine ne yazacakmışım? Eksi 8. X artı 8 0 eşitledim. X yerine eksi 8 yazıyorum. Bana neyi soruyor? Q'da eksi 6. Eksi 8 artı 2 eksi 6. Benim bunu kullanmam lazım. Buranın eksi 1 olması için x yerine ne yazacağım? Eksi 4. 2 çarpı p çarpı eksi 1 artı eksi 4 bölü. Çünkü x yerine eksi 4 yazıyorum, unutmayalım. Eksi 4 yazınca burası eksi 4 artı 3'ten eksi 1 oldu. Eksi 4 yazdım. Q'da eksi 6 eksi eksi 4 eşittir. 2 çarpı eksi 4 eksi 8 artı 4. P'de 1'i biliyorum kaç? 6. Yani işlem yapalım. 2 çarpı 6 eksi 4 bölü Q'da eksi 6 artı 4 eşittir eksi 4. Buradan işlem devam edersek 2 çarpı 6 12, 4 çıkardım. 8 bölü Q'da eksi 6 artı 4 eşittir eksi 4. Sadeleştirdim. 2'ye 1. 4'e böldüm, 4'e böldüm. İçler dışlar yapıyorum şimdi. 2 eşittir. Hatta eksi 2'ye bölmüş olayım. Şöyle olmuş olsun. Eksi 2 eşittir. Q'da eksi 6 artı 4. Artı 4 karşıya gitti. Eksi 6 eşittir. Q'da eksi 6. Zaten bize bunu soruyordu. Eksi 6.
Px polinomunun x eksi 3 bölümünden kalan 4, x eksi bölümünden kalan 2. Evet. Bu da yeni kalıp bir soru. Şimdi yeni kalıp dediğine bakmayın. Çok böyle abartılacak zor sorular değil bunlar. Şimdi bakın verilenlere bakalım. Px'i x eksi 3 bölümünden kalan kaçmış? 4'müş. X yerine 3 yazıyorum. P'de 3 kaçmış? 4 mü? X eksi 2 ile bölümünden kalan 2. Yani P'de 2 de 2 miymiş? Şimdi bakın sorduğu ifadeye bakın. Şu ifadeye bölümünden kalan kaçtır diyor. Bu ifadeyi çarpanlara ayırırsam x eksi 3 x eksi 2 midir? Çünkü çarpınca artı 6 toplayınca eksi 5 yapacak bu sayılar. Bir bakıyorum zaten vermiş ki bu sayılarla ilgili bize işlem. Yani 3 yazınca kaç çıkacakmış? 4. 3 yazıyorum x yerine kaç çıktı? 7. Gitti. 3 yazınca 2. 3 yazıyorum 4. 3 yazıyorum 4. 3 yazıyorum 18 eksi 14 4. 2 yazınca da 2 çıkacakmış. 2 yazıyorum 2 artı 1 3. Gitti. 2 yazıyorum 4 eksi 2. 2. Tuttu. 2 yazıyorum 12 eksi 14 eksi 2. Cevap Denizli. Ne yaptım bakın sadece şık denedim. Bakın bu sorular şöyledir. Verilen ifadelerin çarpımını sorar. Başka bir şey soramaz. Yine bakıyoruz. Peki bu arada fark etmişsinizdir. Daha önceki sorularda şık yoktu. Bu soruda şık var ve bundan sonraki 3 soruda şık var. Neden? Çünkü bu soruları biz şıklardan giderek çözeceğiz. Anlaşılmıştır umarım. Bakalım. Px artı 2 polinomun x artı 1 ile bölümünden kalan 3'müş. X yerine ne yazacağım? Eksi 1 yazarım. P'de 1. Kalan kaçmış? 3. Yani x yerine 1 yazınca 3 çıkacak. Eğer px'i soruyorsa onu soruyor zaten. X eksi 4 ile bölümünden kalan 4 yazıyorum. 8. Buraya 4 yazıyorum tabii ki. Yani P'de 6 ne çıkacak? 8. Yani bu aslında ne demek bunlar? Px polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalan 3. Aynı şekilde Px polinomunun x eksi 6 ile bölümünden kalan 8 demek bunu. Şimdi bakalım. Bu iki ifadeyi çarptığım zaman bunun aynısı yapıyor mu? Evet yapıyor. Zaten yapmak zorunda. Başka şansı yok. Hocam biz burada ne gibi bir işlem yaptık? Bunu niye yazdık? Az öncekini niye yazmamıştık? Bak burada az önceki soruda Px vermiş. Px ile ilgili soru sormuş. Tekrar uzun uzun yazmamış ama Px polinomu ile vermiş. Px'in bölümünden kalanı sormuş. Burada Px artı 2'yi vermiş. Px'in kalanını sormuş. O yüzden verdiği ifadeleri Px'e dönüştürdüm. Yani şimdi ben x yerine 1 yazınca şıklarda 3 kalacak. 1 yazıyorum 3 kalıyor. Olur. 1 yazıyorum 3 kalıyor. 1 yazıyorum 3 kalıyor. 1 yazıyorum eksi 2 gitti. 1 yazıyorum eksi 3 gitti.
6 yazınca 8 kalacakmış. Sanki şu an gözle görünce şu 6 artı 2 8. 6 yazsam 24, 23, 12, 13 kalıyor değil. Gibi. Evet, şimdi gelelim. Bu sefer bakın burada şuna bölümden kalan şu, şuna bölümden kalan şu diye veriyordu. Burada vermedi. Burada ne yaptı peki? Polinomun kendisini verdi. Biz bulacağız şuna bölümden kalan kaç, şuna bölümden kalan kaç diye. Sorduğu soru x kare artı x ile bölümden kalanı soruyor. Çarpandan ayırsam, daha doğrusu x parantezinde alırsam bu oldu mu? Ben buna bölümden kalanını bulacağım. Yani x yerine 0 yazacağım. X yerine 0 yazdığım zaman kaç kalıyor? 4. X yerine 0 yazacağım zaman bütün şıklarda 4 kalıyor. Demek ki bu pek işime yaramadı benim. Burayı 0 eşitliyorum. X yerine eksi 1 yazacağım. Yazalım. P'de eksi 1. Eksi 1'in kübü. Eksi 3. Artı 6 artı 5 artı 4. Evet. 10, 15, eksi 3, 12. Yani x yerine eksi 1 yazınca cevap ne gelecek? 12. Şıklara bakıyorum. Olmadı. 14 oldu, olmadı. 18 oldu, olmadı. 16 oldu, olmadı. Eksi 1 yazıyorum. Artı 8, 4 daha. 12. Evet, burada Bursa cevabım olmuş oldu benim. Evet arkadaşlar, burada da yine aynı tarzda bir soru. Bunun aynı tarzda soru. Polinomu vermiş. Buna bölümden kalanı soruyor. Uzun uzun bölmemize gerek yok. Bakın bunu çarpanlarına ayırdım. X eksi 2, x artı 1. X yerine bir 2 yazacağım. Bir eksi 1 yazacağım. X yerine 2 yazarsam neyi bulacağım? P'de 2 yazalım. 8 eksi 4 kere 3 12 artı 8 artı 5. Ne yapar? 16, 4, 9. 2 yazınca şıklara 9'u bulacakmışım. 2 yazınca burada 9'u buluyorum. 6 oluyor. Bak başka da olmuyor. Aa, gerek yokmuş eksi 1'e bakmaya. Bakacak olursak da P'de eksi 1 eşittir. Eksi 1'in küpü eksi 1. Eksi 3. Eksi 4 artı 5. Eksi 5. Eksi 3 yapar. Bakın buraya eksi 1 yazalım. Eksi 4 artı 1 de eksi 3 yine sağlamış oldum. Polinomun x kare artı 1 ile bölümden kalan kaçtır? Evet, şimdi bu ifadeler. Bakın şu ana kadar ki bütün sorduğu ifadelerde çarpanlara ayrılıyordu. Daha önceki sorularda çarpanlara ayrılıyordu. Fakat şu an x kare artı 1 ifadesinin çarpanlara ayrılmayacağını biliyoruz. O zaman biz yine de 0 eşitleyelim. X kareyi karşıya atalım. X kare eşittir. Ne olmuş oldu? Eksi 1. Ya x değerini bilmesem de ben x'in karesi kaç çıkıyormuş? Eksi 1. O zaman x kare gördüğüm yere eksi 1 yazayım. Ya hocam peki X üzeri 5'i nasıl x kare cinsinden yazarız? Şöyle yazamaz mıyız? X kare x kare çarpı x. Ya da x üzeri 4'ü x kare x kare yazamaz mıyız? Eksi 3 çarpı x çarpı x kare artı 5x kare eksi 3. Bu gördüğüm yere eksi 1 yazıyorum. Bu gördüğüm yere de eksi 1 yazıyorum. Çarpı x artı eksi 1 eksi 1 eksi 3 çarpı eksi 1 çarpı x artı 5 çarpı eksi 1 eksi 3. Bunlar karışmasın diye parantez alalım şuraları. Evet. Eksi 1 çarpı eksi 1 artı 1, burada x var. X. Eksi 1 çarpı eksi 1 artı 1 4. Artı 3. Artı 3 x burada. Eksi 5 eksi 3. Bu da ne oldu? 4x eksi 4. Evet, bundan sonraki çözeceğim soruları muhtemelen buna benzer sorular olacak. Şimdi Px polinomu x küp eksi 27 ile bölümünden kalan buymuş. Buna göre Px'in şuna bölümünden kalan nedir? Tabi burada arkadaşlar bakın konunun ilk dersten itibaren şunu çok iyi bilmeniz gerekiyor. Çarpanları ayırma polinomların çözümünde anahtar konudur. İkinci anahtar konu üslü ifadeler. Şimdi bakın şunu görüyor olmanız lazım. X küp eksi 27 ifadesini çarpanlarına ayırınca, yani küp farkı yapınca şu olduğunu görüyor olmanız lazım. Yani bu çarpan ayırmış ifadenin bu olduğunu görüyor olmanız lazım. Zaten bakın soruda bunu soruyor. Yani hep verdiği ile istediği her zaman ilişkilidir bu konuda. Px polinomunu buna bölmüşüz. Açarak yazdım. Bir tane bölüm var mıymış? Bir tane de kalan var mıymış? Kalanı vermiş bakın soruda. Tamam, bunu verdi. Eyvallah. Buna göre Px polinomunun buna bölümden kalan kaçtır diyor. Şimdi bu ifade çarpanlara ayrılmıyor. Az önceki soruda yaptığım gibi x kare artı 3x artı 9'u 0'a eşitliyorum. Çarpanlara ayrılmıyor. O zaman ne yapıyorum? X kareyi çekiyorum. Eksi 3x eksi 9. Gidip bunu burada yerine yazıyorum. X kare yerine eksi 3x eksi 9 yazarsam bakın.
Bunu bunun yerine yazmış oldum şöyle. Şimdi devamını yazıyorum. X kare yerine yazıyorum bakın. Eksi 3x eksi 9 artı 3x artı 1. Ya eksi 3x artı 3x eksi 9 artı 9. Burası ne oldu? 0 mı? 0'a neyi çarparsam çarp komple gitti mi burası? Ne kaldı o zaman? Eksi 12x 3x daha eksi 9x eksi 36 bir daha eksi 35. Yani işte demek istediğim burada bu. Hep verilenle ilgili bir şey soracak bizim. Polinomun x kare artı 2 ile bölümünden kalan nedir? Yine aynı mantık. Bakın x kare artı 2 çarpandan ayrılıyor mu? Ayrılmıyor. O zaman ne yapacağım? X kare gördüğüm yere eksi 2 yazacağım. Yazalım. Öncelikle şu polinomda verilenleri nasıl x kare cinsinden yazarız? Onu bir açalım. Burada x kare gördüğüm yere eksi 2, eksi 2 çarptım 4. Eksi 2 ile çarptım 10. X kare yok burada. 6x artı 17.